Bakalım Tarkan'a video yapmışlar.
Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik.
<laughs> Telefondan yaptınız galiba arkadaşlar.
Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik. Bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik. Cehennem denen illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu.
Dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu.
Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu.
Şarkı da bilsem bir de.
Bu yolda dönenler oldu, mum gibi
Vay be, Teğmen'i de döndürdünüz ha.
sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu.
Ah be. Lan şunu da... Ya benim niye oğlum bu CK rolleri bana denk geliyor? Adamı şurada vuruyorlar, motelin önüne attılar ya. Ve motelin önünde ben vardım. Adamı yine ben gördüm arkadaş. Nedir benim bu CK rollerinden çektiğim ya? Bunu mu gitarla yayın? <laughs> Efe'cim hoş geldin. Olabilir. Prin hoş geldin bu arada. Şimdi aklıma geldi bak, sinirlendim.
Bir sen kaldın geride,
Aga be, bir kardeşim kalmış.
bir sen kaldın geride. Ah akıp gidiyor hayat, yüreğim anlıyor seni.
Güzel. Emeğinize sağlık arkadaşlar.
Artık susma yorgun demokrat.
Teşekkür ederim. Gayet güzel olmuş. Chat'e de.